Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bil ve Kazan oynayacağız. Kameranımız bize sorular soracak ve konuk oyuncu Kıraç arkadaşımız bize puanlamada yardımcı olacak.
Merhaba.
Oyunumuza geçelim.
Ben burayı kestim.
Evet arkadaşlar, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Sen söyle bak.
İyiyim abi, heyecanlıyım az bir şey o kadar.
<laughs>
Hepsini yeneceğimi düşünüyorum yani.
Düşünüyorsun yani.
Evet.
Evet.
Abi kurtulmalarının şansı yok benden.
Kendine çok güveniyorsun.
Çok güveniyorum.
Ben güvenemiyorum abi.
Neden güvenemiyorsun Doğukan?
Çünkü hiçbir şey araştırmıyorum abi.
Evet.
Benim de bir çift lafım var. Hepsi altımda kalacak.
Yani Anadolu Lisesi'ne gittiğime göre burada ben kazanacağım yani.
Bunlar iddialı konu.
İş şansları.
İMKB gidiyoruz diye beynimiz mi yok?
İşletmeye gidiyor işletme.
Doğru.
Abi şimdi bunların hepsi iddialı ya. Ben iddiasızım, kesin ben kazanacağım.
<laughs> Yalan atıyorsun.
Doğru bak, katılıyorum.
Tamam arkadaşlar, eğer hazırsanız başlayalım sorularımıza.
Başlayalım.
Başlayalım.
2011 Rekorlar kitabına göre bisiklet ile en fazla basamağa tırmanma sahibi Christian Herba kaç basamak çıkmıştır?
Bisikletle.
Kaç?
Christian Herba diye bir arkadaşımız var. Bu bisikletle kaç basamak çıkmış? Dünya rekoru da ondaymış. Evet.
Dünya rekoru.
Evet Özgür, ne diyorsun? Kaç basamak?
4000.
4000 basamak.
Bence 500 çıkmıştır.
Bence 1500.
350.
Evet, kazanan Görkem arkadaşımız oldu.
Kaç?
816 basamak çıkmış bisikletle.
Helal olsun koçum.
Bir o kadar çıkar.
Evet gençler, ikinci soruya hazır mısınız?
Hazırım.
Bir kutup ayısı kaç metre uzağa zıplayabilir?
Kutup ayısı kaç metre?
Evet, bir kutup ayısı, biliyorsunuz kutup ayısı, ayı adı üstünde.
Yani.
Kaç metre uzağa zıplayabilir? Evet Doğukan, bu sefer senden başlayalım.
5.
15.
3.
6. 4. 4.
Evet, kazanan arkadaşımız Doğukan oldu.
Kaç?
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 5.6 metre.
Abi.
İyi gene iyi zıplamış.
Tamam ben 5 dedim.
6, 6 ağzımdan çıktı ama.
Evet. 5.6 metre zıplıyormuş. Ben de çok şaşırdım bir ayının o kadar zıpladığına. Zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Ah bunu biliyordum.
Evet, zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Evet ben.
Bu sefer diğerden başlayalım.
4.
Sence Doğukan?
10.
Evet.
20.
Sence?
12.
20.
Kazanan arkadaşımız diğer oldu.
Ne?
Kaç?
Günde 1 saat uyurlarmış zürafalar.
Ya.
Evet, Kıraç nasıl gidiyor?
İyi.
<laughs> Evet, Kıraç gördüğünüz gibi çalışıyor.
Maşallah.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet gençler, sorumuza geliyoruz.
Evet.
Dünya popülasyonunun yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşar?
Popülasyon ne ki?
Popülasyon arkadaşlar.
Yüzde kaçı?
Ben
Yüzdelik olarak mı?
Aynen, yüzdelik olarak.
Yüzdelik olarak.
Avrupa'da.
Yüzde kaçı kuzey yarımkürede yaşar?
Yüzde kaçı?
Kuzey.
Başlayalım.
Evet, bu sefer Özgür'le başlayalım. Yüzde kaç?
Düşünüyorum bir dakika.
Evet canım.
%65.
45.
38.
55.
%65 ile Özgür kazandı. %90'mış arkadaşlar.
Oo ben 72.
Ama benim kazanmam lazım şimdi. Ben daha zekiyim.
Ya bütün
Evet.
Ben daha zekiyim.
arkadaşlar yine.
Ya biri.
Evet arkadaşlar, soru geliyor. Batman karakteri ilk ne zaman ortaya çıktı? Yıl olarak.
Yok.
Yıl olarak Batman karakteri ilk ne zaman ortaya çıktı arkadaşlar?
Özgür. Evet söyle <laughs> söyle.
2005 diyorum ben.
Evet Görkem.
1970.
Evet.
1999.
1942. Ben.
1942 ile Doğukan kazandı.
Tamam. Tam isabet.
Ben abi
Hayır, cevap 1939.
Ama.
Batman 1939'da çıktı
Ben hatırlıyorum
Abi ne
arkadaşlar.
1900.
ara be?
Oha.
daha değil.
Evet gençler. Hazırsak soruya geçiyoruz. 6. sorumuza geçiyoruz. İstanbul'da kaç köy bulunmaktadır?
Kaç köy?
Evet. İstanbul'da kaç tane köy bulunmaktadır?
Bunu 2 ya da 3 gün önce bakmıştım ya. Söyle Özgür.
Evet Özgür, senden alalım.
Benden mi başlayacağız?
Benden başlamıyor.
İstanbul nüfusu kaç milyondu? Dur bir dakika. Ben 45 diyorum ya.
Evet.
48.
Diyarcım.
Es geçebilir miyiz düşünmek istiyorum.
Geçemeyiz.
Geçemiyoruz mu?
Tamam ama diğer bu sefer es geçelim. Sen söyle.
55.
Evet diğer.
50, 58.
48.
58 ile diğer kazandı. 151 tane köy varmış İstanbul'da arkadaşlar. Koskocaman İstanbul'dan bahsediyoruz. Yaklaşık 20 milyon nüfusu olan İstanbul.
81 milyon değil miydi?
<laughs> O Türkiye'nin nüfusu gerizekalı.
Diğer Türkiye'nin hepsi
Ha, oğlum ben İstanbul'u o kadar sandım ha.
Şu buraları kesersin.
Hayır bırak.
Yo, buraları kesmeyin. Buraları güzel.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, öbür sorumuza geçiyoruz.
Evet.
Dev Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimetredir?
Devam.
Benden başlama, onlardan başla biraz.
Metre mi?
Afrika salyangozunun uzunluğu kaç santimetre?
Metre. Ha, ben
Salyangoz.
Evet Görkem.
biliyorum onu. 32 olması lazım.
Evet.
31.
35.
32 be kardeşim.
Evet Özgür.
30, 40.
32 değil mi?
Evet, kazanan Özgür oldu. 39 santimetreymiş.
31.
Ben ama 38 dedim.
Tamam.
32 dedi.
32 dedi bu.
32.
32 dedin sen.
Ben 30.
32 dedi.
Evet.
Ben 30.
32 dedin arkadaşlar.
İstanbul'u dinliyorsun.
Demek ki arkadaşlar okul önemli değilmiş, beyin önemliymiş.
Evet.
Evet.
Kafa yok senin.
Evet.
Evet gençler, şimdi bir diğer sorumuza geçiyoruz.
Var.
Evet.
Hazırsanız.
Hazırız.
Malta kaç takım adadan oluşmaktadır?
Malta.
Malta kaç takım adadan? Kaç takım ada?
Tamam başlayayım mı?
Söyle.
Kaç tane ada vardır?
Kaç ada?
Söyle.
20. 20.
Evet.
Ben 12 demek istiyorum. 12 tane bence.
Doğukan.
17.
30.
30 fazla bence.
Kazanan Görkem oldu.
12.
5 tane ada varmış. En yakın Görkem olduğu için onu yapıyoruz.
Yaz koçum.
Şu an zaten herkes bir kere.
Evet, Kıraç arkadaşımız. Kıraç, yoruldun mu?
Yok.
Devam ediyoruz.
<laughs> Sadece yazıyorsun.
Evet. O zaman devam ediyoruz.
Adam daha
Pablo Picasso öldüğünde kaç yaşındaydı?
Aa ben bunu biliyorum.
Pablo
Her şeyi biliyor.
%100 biliyorum ben bunu. 93 olması lazım.
Doğukan?
94.
Baba.
100.
Şimdi bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum. Ben biliyorum dedim ya, ondan iyilecilik yapıyor.
Hayır bir şey, o zaman söylemeyecektin <laughs> Görkem.
96.
93.
Sen kaç demiştin?
93.
En yakın Görkem 92 yaşında vefat etmiş.
Ya video açık abi
Arkadaş.
Keşke bir söyleseydim.
girişi.
Ne kadar soğuk ya.
Evet, öbür sorumuza geçiyoruz.
Evet geçelim.
Kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Az.
Kaç zor.
Kedilerin.
Aynen. Yeni doğan bir kedinin kaç dişi vardır?
İnsanlarda 32 diş var. Kedilerde kaç var?
Bir dakika, sen doğduğunda dişin var mıydı?
Abi kedilerin maksimum Allah bilir.
Ben
Şimdi kaç dişi var?
bir dakika, ben söylemek istiyorum.
Saymışlar mı abi? <laughs>
Evet.
12.
12.
12.
Fazla var mı?
15.
15 diğer.
4.
Görkem 4.
Login yükleniyor.
6.
6 Özgür dedi. Sen kaç demiştin diğer?
15.
15 ile diğer kazandı.
Omo.
26 tane dişi varmış
Evet.
O evet,
yeni doğan bir kedinin.
Doğduğunda.
doğduğunda ilk.
Bak ben dedim oğlum.
Abi ilk doğduğunda ama emin misin?
Bizim insanlar.
Evet gençler, şimdiki soru çok güzel bir soru.
Ya şimdi çok hayvan sever. Omo.
Oğlum sonradan kaç diş çıktı onların?
Evet.
Aslında herkesin bilmesi gerektiği bir soru.
Sus bir dakika be. Evet.
Sakız çiğnemek kaç kalori yakar?
Az.
Oo.
Kaç koli?
136.
136 kalori yakar diyorsun.
Evet.
140.
140.
Hepsi bana neden yakın oynuyor?
120.
120.
135.
120 ile diğer kazandı.
Helal olsun.
En aşağı diğer söyledi. 15 kalori yakarmış sakız çiğnemek.
O kadar mı?
Ben de niye bunu uyuyorum?
Bana niye uyuyorsun sen? İyi.
Evet gençler, şimdiki soru da çok tehlikeli bir soru.
Evet.
Akreplerin bilinen kaç tür zehri vardır?
Oo.
Abi biliyorum ben bunu galiba. 23.
Baktı çünkü yani o bakmıştı ona.
Evet.
Hayır abi ben ona bakmamıştım.
25.
Evet.
Görürsün şimdi ben kazanacağım.
20.
22.
Evet.
25.
25 ile Görkem kazandı.
Abi 23 ben
Akreplerin 25
Ya oğlum sen kimle uğraşıyorsun?
biliyordum ya.
Tam isabet mi?
zehri varmış.
Tam isabet değil mi?
Evet.
Ya şimdi abimiz
He.
Ah be, içi sayına git.
biliyor işte.
Salladım tuttu be.
Sallamadım.
Evet gençler, hazırsanız soru geliyor.
Vallahi salladı.
Evet.
Gelsin.
Gönder gelsin.
Bir insan ortalama hayatının kaç ayını kırmızı ışıktan yeşil ışığa geçmesini bekleyerek geçirir?
Şimdi bir insanın ömrü 60 yaşına kadar olsa. Bu da hele İstanbul'da yaşasa.
Oğlum nereden biliyor?
<laughs> Mantık zor yani.
Ben 80 diyorum.
80.
80 ay.
80 ay diyorsun. Tamam. Sen?
Ay mı? Ben insan şey sayıyordum.
Tamam, hadi ay olarak söyle.
Ay olarak 60 diyorum.
80 ay dedi.
60 ay.
Evet.
Sen?
Ömrünü mü?
Doğukan?
34.
34 ay. Görkem?
10.
10 ay.
Şimdi 2 falan çıkar.
70 diyorum.
Evet.
70 ay. Evet, 6 aymış. Görkem kazandı.
Kaç?
6 ay beklermiş.
6.
Ben
Ya şimdi
Ben biliyorum az
tanımıyorum.
çocuklar herkesin.
olacak bak.
6 söyleseydim keşke.
Evet. Evet çocuklar, diğer sorumuza geçiyoruz. Hızlıca devam ediyoruz.
Let's go. Evet.
Islak olacağız.
Türk kahvesi UNESCO listesinde yerini hangi sene almıştır?
UNESCO.
UNESCO 2018 galiba.
Kahvesi.
2 sene önce almış diyor arkadaşlar.
Evet Özgür, hemen senden başlayalım. Hangi sene almıştır?
Hangi sene?
2013.
Evet.
2000... Dur bir dakika. 2015.
Evet.
2018.
2012.
2012. 2013 ile Özgür kazandı.
Kaç dedik ya?
2013 yılında.
Ha.
Tam isabet etti ama.
Ben de 2012 dedim.
Ama o tam tutturdu.
O tamam.
2013 mü dedim?
Evet. Bruce Lee'nin kaç çocuğu vardır?
Bruce Lee.
Ben tanımıyorum.
Kesin 50 tane vardır.
<laughs>
Sorudan çıktığına göre.
Evet, Bruce Lee'yi bilmeyeniniz yok herhalde.
Ben bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmem Allah.
Kanatlı kanatlı Bruce Lee.
He, hadi şöyle şöyle.
Batman değil mi?
Evet.
Ben bilmiyorum hala.
Bruce Lee bir karakter, oyun karakteri falan değil. Bruce Lee bildiğimiz bir insan yani.
14 diyorum.
Evet, kanatları var, kanatları.
14 diyorum.
14 çocuğu vardır.
Evet.
Kesin.
Ben 20 diyorum.
20 çocuğu vardır.
Ben bilmiyorum.
Evet. Abi kesin bu soruya çıktığına göre kesin bayağı vardır ama ben söyleyeyim gene 10 tane vardır.
10 tane.
6.
6 çocuğu. 6 çocukla Doğukan kazandı.
Kaç?
2 tane çocuğu varmış Bruce Lee'nin.
Abi o zaman neden çıkıyor?
Gene bak.
Tamam. Bunlar da çıksın, biz de çıkalım yani.
Abi bak şaşırt bak. Kanatlı bir insanın nasıl çocuğu olabilir?
Evet gençler, bir diğer soruyla oyunumuza devam ediyoruz. Asya kıtasında kaç ülke vardır?
Asya.
Asya kıtası.
Evet Görkem, hemen seninle alalım.
Şimdi en büyük Çin olması lazım.
Asya kıtasında kaç ülke vardır?
Rusya var. Ebesinin şeyi var. Var da var kardeşim. <laughs> 20 ülke.
20 ülke. Sence Özgür?
30.
30 ülke.
15.
15 diğer.
25.
25. Evet, 30 da Özgür kazandı.
20 de
52 ülke varmış.
Üh, var ya.
Abi ben bir kere bakmıştım ama unutmuşum herhalde.
Tabii en son o zaman.
Evet gençler, şimdiki soru da bir çocuk sorusu.
Beleş.
Madonna'nın kaç çocuğu vardır?
Madonna.
Bu sefer Doğukan'la
Madonna kim lan?
Ben tanımıyorum.
başlayalım.
Ben de tanımam o.
Tanıyor musun Hakan?
Madonna.
Maradona olmasın o?
Yok, Madonna.
Ben tanımıyorum.
Özgür onu Maradona diye koymuş.
Abi.
Evet, kaç çocuğu vardır Doğukan?
Ben Maradona zannetmiştim.
5.
5 çocuğu. Evet, diğer.
Oo 8.
Diğer 8 dedi Görkem.
Geçenkinde 2 çıktı. Ben de buna 1 demek istiyorum.
Tamam, bir çocuğu Özgür.
Ben 7 diyorum ya.
Evet.
Kazanan kesin ya.
Şimdi gençler.
Evet. Kaç? 20 değil mi?
Sen 5 demiştin.
Ben 8.
Sen de 7 demiştin.
Ben 8.
6 tane çocuğu var.
Ben kazandım.
İkisini de
O yüzden ikisine de puan veriyoruz.
Ben de doğru.
Ha, ikisine de bir.
Aynen.
Cümle kaç dedi?
Doğukan ve Özgür'e puan veriyoruz.
Sen kaç dedin?
ben O da 7 dedi.
Özgür kazanıyor.
O da 7 dedi.
Özgür sen kaç dedin oğlum?
Ben 5 dedim.
Tamam kaçtı?
Tamam o.
Özgür de 7 dedi. 6 çocuğu var.
He doğru, 6 mıydı, ben 8.
Arka.
Ben 5 şey sandım.
Evet gençler, sorularımız bitti.
Bu kadar.
Aynen, sorularımız buraya kadar.
Toplayalım.
Şimdi
Ben 10 puan aldım. Kesin.
gençler soruları toplayacağız.
Evet.
Kazanan
Görkem Özgür oho.
Ben mi?
bu ödülün sahibi olacak.
İkiniz de aynı puan.
Yalan.
Hesaplayalım arkadaşlar.
Evet, hemen hesaplayalım.
Aynı puan.
Kimle kim aynı?
Doğukan 10, 20, 30,
Görkem'le Özgür aynı.
Ben 40.
40. Doğukan 40 arkadaş. Görkem 50, diğer 40. Ben de 50, ben de Görkem 50 puanla arkadaşımız da
Oha.
Evet, o zaman bonus sorular.
5 soru daha.
O zaman bonus sorular. Bonus sorular da
Evet, sizi uğurluyoruz.
Yanlar elendi değil mi?
arkadaşlarımız elendi.
Goodbye.
Adaya veda ediyorlar.
Bir daha görüşmemek üzere.
Ben seninle bir gün görüşeceğim.
hadi kapışalım.
Ödülü ben alacağım için.
O zaman son sorular geliyor.
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Kaç tane sorulacak bunda?
Şimdi kendisi meslek lisesine gidiyor. Yanında Anadolu Lisesi'ne.
Lise lazım değil, beyin beyin.
Bir dakika. Yanında Anadolu Lisesi'ne oturan biri var. Yani beyin ölçüşemezler.
Evet, şimdi liseyi
Anlatabiliyor muyum?
Ya oğlum kes lan.
göreceğiz arkadaşlar. Evet, sorular geliyor.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet. Gelsin. Gönder gel.
İmanın şartları nelerdir?
İmanın şartı. Bak.
Kaç tanedir ve nedir?
Ben buna sordum. Bu bilemedi. Ben bilirim ama.
Tamam.
Evet.
İmanın şartı kaç tanedir?
Wow.
Önce onu söyle.
İslam'ın şartını biliyordum ben.
İmanın şartı
Evet, imanın şartı kaç tanedir?
Evet, tamam.
5. 5.
Ben de düşündüm.
Evet, yanlış.
6.
Evet, 6 kaç tane?
Evet.
Ama doğru cevap olarak değil, sayacaksın.
6 tane. Tamam. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, kader gününe ve ahirete iman, bir de peygamberlere iman.
Kaç oldu?
6, 5.
Abi yanlış değil mi?
Ama 2.
Evet gençler, galiba bu sorunun cevabını bilmiyorsunuz. Yani sen git Madonna'nın çocuğunu bil, imanın şartlarını bilme.
Anlıyordun mu? Senden bahsediyor.
Ben bir.
Evet gençler, bu soruyu o zaman iptal ediyoruz çünkü bilemediniz. Şimdi bir günde kaç vakit namaz vardır?
Ama bunu yükleniyor, login oluyor.
Bir günde.
Login.
4.
<laughs> Şimdi ben saymak istiyorum.
Evet Crash, ne düşünüyorsun?
<laughs>
Allah yardımcın olsun.
Abi ben salladım.
Yine 4 vakit diyorsun. Sence kaç vakit?
Ben saymak istiyorum.
Tamam, say.
Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı.
Evet. Evet. Evet.
5 tane.
Evet.
Bu imansız arkadaşımıza
Abi
Evet.
da Allah
şansını unuttum ben ya.
Evet.
<laughs> iman versin.
5 vakitle Kıraç puanımızı yazıyoruz Görkem'e.
Evet.
Bir soru daha yani fazla vardır.
Şimdi gençler. Aynen, hadi bir soru, 3 soru soracağım dedim.
Evet.
Şimdi bu şeyi kazanırsan Özgür uzatmaları gidecek yine.
Tamam, kazanamazsam arkadaşım.
Evet gençler.
Alacağım oğlum hep.
Soruyorum. Yatsı namazı toplam kaç rekattır?
Kaç?
Bak, farzlarını ve sünnetlerini söylemiyorum. Toplam kaç rekattır?
Ya fazla olması lazım. 20 mi?
Evet, bu sefer senden başlıyoruz. Say bakalım.
20.
Say bakalım.
Ben bilmiyorum ama 20 olması lazım.
Ben rakam veriyorum ama saymayacağım.
Tamam. Sen 20 dedin. Evet.
Ben 15 diyorum ya.
Evet, kazanan Özgür oldu. 4 rekat sünnet, 4 rekat farz, 2 rekat son sünnet, 3 rekatta vitir vacip namazıyla toplamda 13 rekat namaz vardı.
Toplam kaç?
Yani aslında yazıklar olsun ama utanıyorum.
Sana yazıklar olsun.
Utanıyorum gerçekten arkadaşlar. Evet. Son soru.
Evet.
Son soru.
Evet.
Kazanan şampiyon ve ödüllerin sahibi.
Evet. <laughs>
Babaeski ile Lüleburgaz arası kaç kilometre?
Oha.
Kaç kilometre?
Şimdi arkadaşlar sen söyle baştan, ben biliyorum zaten.
Ben tahmin ediyorum.
Kaç kilometre? Öncelik bu sefer Özgür.
Bak ona.
Babaeski ile Lüleburgaz arası kaç kilometre?
Evet.
Yükleniyor. Yükleniyor.
Dur buradan şey.
Hadi şöyle.
30.
30 kilometre dedi. 40.
Evet.
30 kilometre ile Özgür kazandı.
Evet ve arkadaş.
Babaeski ile Lüleburgaz arası 18 kilometre.
18. Oha, o kadar az.
Evet.
Arkadaşımı tebrik ederim ben.
Özgür yakın olduğu için Özgür kazandı.
Gel canım. Bunlar da senin oldu.
Evet arkadaşlar, hesaplamaya gerek yok.
Arkadaşlar.
Özgür, bunlar da senin oldu.
Hepsini yiyebilirsin kardeşim.
Arkadaşlar bir şey söyle. Bunda önemli olan okul değil beyin arkadaşlar.
Ben de 30.
Arkadaş benden daha zeki olmasına rağmen ödülü ben kazandım.
Sen konuş.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Emeği geçen arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ederiz. Kameramanımıza çok teşekkür ve konuk oyuncumuza çok teşekkür ediyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanal.
Yapmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.